Sevgili arkadaşlar merhaba. Falnameme hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım her şey istediğiniz şekilde devam ediyordur hayatınızda. Hem siz hem de sevdiklerinizle huzurlu bir e, hayat geçiriyorsunuzdur, mutluluk içerisinde diye temennilerimi dile getirmek istiyorum. Ama biliyorum ki arkadaşlar bir huzursuzluğunuz var içinizde. Çoğu arkadaşımdan aldığım ve tabii ki hepimizin de yaşadığı. Bu tabii ayın döngüleri, gökyüzünün her zaman karışık olduğunu söylüyoruz bu sıralar. İnşallah bugünler de geçecek ama bu zorlukların içerisinde mutlaka ve mutlaka bunun e, iyi dönüşlerini alacağız arkadaşlar. Ama biraz sabretmemiz gerekiyor. Kendinizi yetersiz hissediyor olabilirsiniz. E, sağa dönüyorsunuz, olmuyor, doluya koyuyorsunuz, dolmuyor, boşa koyuyorsunuz, olmuyor gibi bir ruh halinde içerisinde olabilirsiniz arkadaşlar. E, çünkü dediğim gibi bu biraz ay döngüleriyle alakalı. E, hem piyasada yaşanan sıkıntılar hepsi biraz üst üste gelince, e, tabii bu işin maddi boyutu da var. İşte nasıl e, idame ettireceğim hayatımı, kaygılarım, nasıl gerçekleştireceğim, korkularım hepsi bir birleşince biraz sıkıntı yaşıyoruz gibi görünüyor arkadaşlar. Tabii hayatın getirmiş olduğu zorluklar en fazla etkiliyor aslında. Belki herhangi bir maddi açıdan bir sıkıntınız olmasa bile gene de kaygı yaşıyor olmanız çok çok normal. Çünkü dediğim gibi her şeyin çok ciddi anlamda yükselmesi fiyatlarının ve gelecek kaygınız, neler yapacağınızı bilemiyor olmanız, ailenizle alakalı nasıl hareket edeceğinizi biliyor, bilemiyor olmanız, inanın bunları biraz daha tetikliyor diyebiliriz arkadaşlar. Peki biraz kendinizi iyi hissetmek için ne yapabilirsiniz diye düşündüğümüzde mutlaka işte yeni bir işe başvurma deneyimlediyseniz moralinizi bozmayın eğer haber gelmiyorsa da arkadaşlar. Siz lütfen yeniden ve ısrarla ama eksiklerinizi tamamlayarak ve araştırmaya devam edin. Eksiklikleriniz varsa eğer bir işle alakalı o zaman bunları tamamlama üzerine çalışmalar yapmalısınız. İşte kurslara gitmelisiniz veya işte internet üzerinden bazı bilgiler edinmelisiniz. İnanın o yol içerisinde kendinizi o yola endeksli olarak çalışmalar yaparsanız mutlaka <coughs> çok özür dilerim. Mutlaka gerisi gelecektir diye düşünebiliriz. Biz eskiden böyle hapşururken arkadaşlar doğru söylüyorsun, işte şahidi de bu şekilde derlerdi. İnşallah hep beraber güzelce yaşayalım. Şimdiden güzel e, temelleriniz için teşekkür ederim. Yani e, arkadaşlar kendinizi yıpratmaktansa neden olmuyor, niye bunu gerçekleştiremiyorum, kaygılarım var, ya olmazsa ne olur? Bu herhangi bir konuyla da ilgili olabilir. İlişkinizle de ilgili olabilir. Dediğim gibi işle alakalı, maddi konularla da ilgili olabilir. E, mutlaka yapacağınız bazı şeyler vardır. Ufak ufak adımlarla, ufak hedeflerle kendi Yönünüzü belirlerseniz o hedefleri gerçekleştirdikçe ufak ufak bakın nasıl e, olduğunu göreceksiniz. E, şöyle düşünün arkadaşlar, yani diyelim ki bir kilo aldık, kilo vermemiz gerekiyor. Hemen bir günde veremiyoruz o kiloyu. Ne yapıyoruz? Hedef koyuyoruz. Önce diyoruz ki işte şu kadar az yemem lazım. E, işte şu sporları yapmam lazım. İşte yarım kilo verdim, bir kilo verdim. Seviniyoruz tabii onları verdikçe de. Çünkü hayatımızı düzene koyuyoruz ve her şeyin daha da iyiye gittiğini görüyoruz. Tabii bunu çok önümüzdeki bir olay daha böyle net anlayacağımız şekilde söyledim ama bu iş için de böyle arkadaşlar. Ee, bir dil öğrenmek istiyorsunuz. Her gün on kelime ezberleseniz bir bakmışsınız sonrasında e, bayağı bir kelime dağarcığınız oluşmuş. E, böylelikle çok daha fazla anlamaya çalışırsınız. E, gibi bazı durumlar. Bir de kendinizi iyi hissettirecek e, bir şeyler yapın arkadaşlar. E, ne bileyim, çok sevdiğiniz arkadaşlarınıza konuşun. E, stresinizi atmaya çalışın. Çünkü bu sıralar gerçekten birbirimize çok ihtiyacımız var. Ciddi anlamda e, motivasyon ve morale ihtiyacımız var. Bakın arkadaşlar, her şey bu motivasyon ve moralin ittirmemiz ve bunu devam ettirmemize doğru orantılı. Çünkü ne kadar iyi hissedersek gerisi de gelecek gibi duruyor inşallah. Ee, Allah zorumuzu kolay etsin. Hiç kolay zamanlardan geçmiyoruz. Birbirimize manevi olarak çok destekte bulunmamız gerekiyor ve çok ihtiyacımız var gerçekten buna. O yüzden ben de elimden geldiği kadar e, sizlere bu desteği sağlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü hakikaten önemli günlerden geçiyoruz hep beraber. Bakalım kartlarımız bize neler söyleyecek. Onları bir güzel yorumlayalım sizinle beraber. E, arada lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim tuşunuza da basarsanız ara ara böyle biraz ben bütüncül bakmayı seviyorum. Hem kart hem hem yorumları hem de hayatın akışıyla ilgili neler yapabileceğimiz konusunda böyle ufak ufak bilgiler verip e, nacizane tabii ki hepimizin hayatı kendine göre zor ve kolaylıkları var. Hepimizin acı eşiği, stres eşiği farklı. E, mutlaka hepimiz bazı şeyleri farklı algılıyoruz ama e, kolektifte, birleşim kümesinde e, çok ortak bir konumuz var ki paylaştıkça bazı şeyler daha iyi geliyor, daha iyi hissediyoruz hep beraber kendimizi arkadaşlar. Dediğim gibi abone olursanız bildirim tuşunuzu lütfen açın ki e, size ara ara böyle bilgiler e, verdiğimde bunu erkenden görmüş olun arkadaşlar. Yorumlarınız için de şimdiden teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar zaten biraz önce söylediğimiz konuyla alakalı genel bir şeyimiz çıkıyor. Biliyorsunuz bu bir kolektif açılımdır. Sembollerle bakıyoruz e, tarot açılımına. Semboller bize bir şeyler söylüyor ve ona göre bir yorum yapmaya çalışıyoruz. E, umarım hepinizin ortak noktalarına uyuyordur bu. E, ve ona göre alın, kabul edin. E, geri kalanı da zaten e, gönderin evrene gitsin arkadaşlar. Şöyle bir baktığım zaman arkadaşlar bazı kuru yapraklarınızdan arınmanız gerektiği ve böylelikle şifa etkisine kavuşacağınız söyleniyor. Bakın bu sıralar bir şeyler bizi zorluyor dedik değil mi? O zaman bu zorluk e, zamanı içerisinde yapmamız gereken kartlarımızın da söylediği şu var. Toksit insanlardan kurtul. Yani size kötü gelen, moralinizi bozan, e, sizi bazı gelişmelerinizi engelleyen bazı arkadaşlarınız, bazı çevrenizde insanlar, bu hatta ailenizden bile olabilir. Bunlardan mutlaka kurtulmanız gerekiyor arkadaşlar. O yapraklarınızı dökerseniz eğer, yani toksit insanlardan kurtulursanız çok daha iyi hissedeceksiniz kendinizi. Çünkü öyle bir baskılıyorsunuz ki onu kırmayayım derken kendinizi kırıyorsunuz. Üzmeyeyim derken kendinizi üzüyorsunuz. Böylelikle e, yapacağınız şeyleri de yapamıyorsunuz çünkü moraliniz bozuluyor. Belki işinizi değiştirmek, belki bir terfi istemek e, gerçekleştireceksiniz. İşte yanınızdaki insanlar şu sıralar zaten hayat zor, bunu gerçekleştirme diyorlar belki. Belki maaşınıza zam isteyeceksiniz veya verilen size az gelecek, bunun daha fazlasını isteyeceksiniz. Çevrenizdeki bu insanlardan bunu gerçekleştiremeyeceksiniz gibi duruyor. Yeni bir iş yapacaksınız veya yeni bir iş açmayı düşünüyorsunuz. Kendi yeteneklerinize güveniyorsunuz. Yeni bir iş deneyimi gerçekleştirmek istiyorsunuz. Herkes moralinizi bozuyor belki çevrenizdekiler. Diyor ki zaten piyasalar böyle, yeni bir şey açarsan zarar edersin, batarsın. Bunu zaten önlemini mutlaka almışsınızdır arkadaşlar. Yani belli bir yaşın üstündeyseniz ki öyle gibi duruyor açıkçası. Yani sonuçta belli bir tecrübeye sahipsiniz. Bakın bunu onu görüyorum. Belli bir tecrübeye sahipsiniz. Artık belli bir birikiminiz de var. Belli bir bilgi birikiminiz de var. Yani bu illa çok ciddi anlamda e, maddi e, geliriniz veya yatırımlarınız olduğu anlamına da gelmez. Bilgi birikimi ve insan biriktirdiyseniz, doğru insanlara doğru şeyi sorabilecek e, insan biriktirdiyseniz zaten istediğiniz her işi zorlansanız da gerçekleştirirsiniz. Belki iki adımda yaparsınız, belki beş adımda ama sonucu iyi olur inşallah arkadaşlar. Hani bir de böyle düşünün. E, o yüzden kendinize güveniyorsanız çevrenizdeki toksit insanlardan kurtulmaya ve nasıl ara ara gardırop temizliği yapıyorsak bu temizliği de gerçekleştirin arkadaşlar. Bu e, açıkçası kartlarımız onu söylüyor. Çünkü bunu yaparsan şifa etkisine kavuşacaksın diyor. Hatta çok ciddi anlamda söylüyorum. Burada bir sağlık etkisi de var. Eğer kafanızdaki bu toksitlerden kurtulursanız, işte kaygı, korku gibi şeylerden de tabii kurtulmak lazım. Böylelikle çünkü ne kadar e, o size kötü enerji veren insanlardan kurtulursanız kaygılarınız, korkularınız da nispeten azalmış olur. Böylelikle düşünüyoruz arkadaşlar. Tabii bir de hayal ediyorsunuz bazen e, kendinizle ilgili ne yapmanız gerektiğini düşünüyorsunuz, taşınıyorsunuz. Bunu buraya mı koysam, bunu böyle mi yapsam, şunu şöyle mi yapsam? Kendinizi çok baskılıyorsunuz gibi e, görülüyor burada arkadaşlar. Yani kendinizi o kadar baskılıyorsunuz ki e, aslında etrafınızda bir sürü imkanınız var ama bunu gerçekleştiremiyorsunuz. Çünkü işte dediğim o insan etkisi, kaygısı, korkusundan mütevellit bir sıkıntı yaşıyorsunuz gibi duruyor bakın baktığınızda. Aslında size e, Lütfen yapacaklarınızı düşündüğünüz ve kendiniz için iyi olanı ve e, ne yapmak istiyorsanız, işinizle mi alakalı, sevdiğiniz insanla mı alakalı veya yeni bir ev mi alacaksınız, yeni bir araba mı alacaksınız, bu neyse kendinize göre lütfen düşünün. E, bununla ilgili bir hayal kurun bakalım. Kendinizi belli bir süre sonra nerede ve nasıl görmek istiyorsunuz? Zaten oturmuş ağacı onu hayalle kuruyorsunuz arkadaşlar ağacın altında. Ama önünüzdeki size sunulan imkanları görmüyorsunuz. Hatta o kadar yeşillik ve bolluk içerisindesiniz ki kendinizi çok kapatmışsınız. E dediğim gibi hem o toksit insanlardan hem de biraz piyasanın etkisinden olacak gibi duruyor. Bakın zaten maddi konuyla alakalı çok ciddi bir e, artılarınız var. E, yani burada tılsım kraliçesi dediğimiz bu çok iyi bir karttır. Benim de sevdiğim kartlardan bir tanesidir. Biraz boğa burcunu ve topraklanmayı, bolluk, bereketi de anlatır. Biraz biliyorsunuz bu sıralar güneş de boğa alanında. E, tabii ki gökyüzü bizi biraz sıkıştırıyor ama o sıkışmalardan mütevellit biraz aslında yapabileceğin şeyler de var diyor kendini kanıtlaman için, e, maddiyatını arttırman için diyor. O yüzden lütfen kendinizi baskılamayın. Hayal kurun, bakalım e, neler e, yapabileceksiniz. O hayalinizi gerçekleştirme konusunda zaten bunu e, ufkunuzu açar ve bu hayali kurarsanız adım adım neler yapmanız gerektiğini e, tasvir edeceksiniz ve doğru yolu bulacaksınız gibi gözüküyor arkadaşlar. Bakın zaten öyle bir durumdasınız ki e, bunları gerçekleştirdiğinizseniz ve bilinçaltınızda kendinizi çok başarılı, öyle e, zafer kazanmış e, bir durumda görüyorsunuz kendinizi. Bakın hayal ettiğinizde de bunu göreceksiniz zaten. E, bu yola gitmeniz için zaten amacınız bu. Bu yola gitmeniz için neler yapmanız gerektiğini zaten e, çıkarmış olacaksınız. Çünkü çok ciddi şifa, şifa etkisi de var. Bu hem sağlık açısından hem de işleriniz açısından çok ciddi bir etkidir arkadaşlar. Bunu değerlendirin derim. İşte bu toksit insanlardan kurtulmanız gerekiyor. Çünkü arkanızdan dönen bazı dolaplar, bazı e, gizli saklı olaylarınız var arkadaşlar. E, bunları da yakalayacaksınız veya yakaladınız veya bunlarla ilgili moraliniz bozuluyor olabilir. O sebepten dolayı işte o dediğim biraz önceki toksit enerjiler, toksit insanlardan bir kurtulun bakalım. O zaman çok daha rahat edeceksiniz gibi gözüküyor arkadaşlar. Zaten ben bilgim var, benim donanımım var, her şey elimin altında. Ben bütün silahlarımı, bütün cephanelerimi alıp bu diyardan gidiyorum diyorsunuz. Ve öyle güzel bir yere gidiyorsunuz ki bakın arkadaşlar zaten bu bir ev ayırmak da olabilir veya ilişkinizden ayrılmak da olabilir. Ama bu ayrılmayı kötü olarak düşünmeyin. İlk başta bir kendinizi kötü hissediyor olabilir. Tabii ki bir şeyden ayrılmak kolay değil. Koparmak kendinizi kolay değil. Çünkü bir geçmişi yok ediyorsunuz ve yeni bir şeye başlıyorsunuz. Ama bu yapmanız gereken şey çok hayırlı olacak gibi duruyor arkadaşlar. Bunu deneyimleyin derim çünkü bakın çok güzel bir ev bekliyor size.
E, yeni bir yerleşim alanı, yeni bir alan. Bu bir ülke değiştirme de olabilir, bu bir şehir değiştirme de olabilir. Kendinize göre yorumlayın lütfen. Belki ailenizle yaşıyorsunuz, e, ayrılmak istiyorsunuz. Belki e, karı koca ilişkiniz var ama baktınız ki ilişkiniz iyi gitmiyor, ayrılmak da isteyebilirsiniz. Ama her ne yapacaksanız e, inanın bu sizin için çok çok iyi olacak. Belki bir işiniz vardı, ayrılıyorsunuz. Belki artık emekli olmaya karar verdiniz. Yani bu sıralar bir ayrılma enerjisi, bulunduğunuz yerden uzaklaşma enerjiniz var ve bu sizin için çok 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 iyi olacak gibi gözüküyor. Çünkü gelecek sizin için çok parlak arkadaşlar. Hatta kendiniz için adaletli olan neyse, ama bakın kendiniz için adaletli olan. Bugüne kadar o kadar başkaları için bir şeyler yapmışsınız ki kartlar diyor ki kendin için iyi olanı, düzgün olana git ve bunu da çok hızlı bir şekilde yap. Araba etkisi çok hızlı hareket edeceğiniz ve bugün yarın sonuçlarını göreceğiniz bir etki arkadaşlar. O yüzden bu hareket enerjisi bugün yarın bunun sonuçlarını göreceksiniz gibi duruyor. Biraz yorulmayacak mısınız? Evet. Kendinizi hırpalanmış hissetmeyecek misiniz? Evet. Ama bu geçmişte bırakacaksınız arkadaşlar bunu. Bakın o kadar güzel e, değnek dediğimiz e, değnek dokuzlusu o kadar güzel e, elinizde haberler yeşermeye başlamış ki çok güzel haberler alacaksınız. İşte belki dediğim o biraz önce ayrıldığınız ortamdan yeni bir yere geçtiğinizde artık hani e, yeni şeylerde yeni bereket, bolluk vardır, yeni, yeni enerji vardır, yeni hayata başlamak vardır. Güzel işlere, yeni bir işlere başladığınızda yeni bir enerji demektir. O yüzden eskiyi silin, bu sizi yıpratmış olacak olan enerjiyi yok edin, yeni enerjilere e, yelken açın diyor kartımız. Bakın zaten Mikail o kadar güzel kulağınıza güzel bir şeyler üfleyecek ki bu sıralar lütfen rüyalarınıza da dikkat edin arkadaşlar. Ee, güzel rüyalar gördüğünüzde bunların sonuçlarını da alırsınız. Lütfen hemen onları not edin çünkü unutulabiliyor. Bilinçaltınızda zaten çok ciddi şifalanma, e, bolluk, bereket, yani ne istediyseniz bugüne kadar sıkıntı yaşadığınız her ne varsa bilinçaltınızda, çünkü bu kartlarda şunu görüyorum arkadaşlar. Çok ciddi anlamda içinize attığınız duygular, yapmak istediğiniz şeyler, şunu yaparsam böyle mi olur, bunu gerçekleştirsem böyle mi olur, şu adımı atayım mı, atmayayım mı, İnanılmaz derecede çekilen, iş, çekincede kalmışsınız. O çekincelerinizi lütfen bir kenara bırakın. Çünkü yapacağınız adımlar, hareketler size çok yarayacak. Çok fazla düşünmek de bazen kafa karışıklığına yol açar arkadaşlar. O yüzden ne yapmak istiyorsanız e, harekete geçin ve ilerleyin. Çünkü ilahi taraftan size gelecek çok güzel enerjiler var ve çok güzel yardımlar var. Zaten melek kartımız da çıkmış, mahkeme kartı da. Yani kendin için artık adaletli olanı, iyi olanı seç ve ben sana destek olacağım diyor gökyüzü. Bunu da kullanın derim ben.
Zaten doğru yolda mısınız, değil misiniz? Yaptıklarınız sizin için iyi şeyler mi getiriyor, olumsuz mu getiriyor? Bunu yola çıkmadan anlamazsınız arkadaşlar. O yüzden doğru yolda olup olmadığınızı yola çıkmadan veya birini arasam mı, aramasam mı? Şu an kafanızda muhtemelen birini arayıp aramayayım. İşte şu kişiyi arasam işimi halleder mi? İşte sevdiğimi arasam barışır mıyım? İşte sürekli telefonun ucunda çaresiz bekliyorum modundasınız arkadaşlar. Bunu lütfen kırın ve kim aramak istiyorsanız arayın. Çok fazla ego yapılacak bir zamanda değiliz. Onu çok net söyleyeyim size. Çünkü harekete geçtiğinizde cevap olumsuzsa bile en azından kafanızdaki soru işaretlerini kaldırırsınız arkadaşlar. Başka bir yönden ne yapmak gerekiyorsa onu yaparsınız. İşte maaşlıma zam isteyeceğim, isteyeyim mi? Git sor. Düzgün bir dille gerçekleştirirsen bunu zaten sıkıntı olmayacak. Ee, olumsuz bir şeyler de yaşıyorsanız bakın hepimiz için aynı şekilde bunun özellikle Eylül ayında bakın çok net bir şekilde söyleyeyim. Bunun artılarını göreceğiz arkadaşlar. Siz doğru yoldan şaşmadıysanız, ilahi yoldan şaşmadıysanız, kimsenin kalbini kırmadıysanız, sadece amacınız kendiniz için iyi olan ve çevreniz için iyi olan şeyleri yaptıysanız zaten size iyilikler mutlaka dönecektir. Yaptıklarınızın, çabalarınızın sonuçlarını mutlaka alacaksınız arkadaşlar. Kartlarınıza zaten onu söylüyor. Ee, yaptığınız şeylerin sonuçlarını alma vaktine yavaş yavaş geliyoruz. Evet, kalbinde, aklında kim varsa onu ara. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? O kartımız çıktı. Gerçekten samimi ilişkiniz varsa, samimi düşünceleriniz varsa lütfen e, bunu karşı tarafa iletin. E, aklınızdakileri söyleyin ki bir çare, bir çözüm bulun. Belki o da sizi aramak istiyor, arayamıyor. Yani o zaman birbirini daha daha küsmüş, e, haberiniz yok arkadaşlar. Bakın biraz önce söylediğim gibi bir yerlere gitme, bir yerleri terk etme, ama o terk sizin için çok iyi olacak. Hani anka kuşu gibi küllerinizden yeniden doğacaksınız gibi duruyor arkadaşlar. Ee, bazen tedbir mekanda fayda vardır. Yani lütfen e, bu tarz düşünceleriniz varsa işte ülke değiştirme, iş değiştirme, bir değişiklik hayatınızda bunu gerçekleştirin. Bakın yola çıkın, zaten ne yapmanız gerektiğini yavaş yavaş anlayacaksınız. Tahtınıza oturmuşsunuz, güçleriniz elinizde ama işte o düşünce dediğim kısım var ya, hala e, kafanızı elinizin altına koymuşsunuz. Yani ne yapmam gerektiğini bilmiyorum e, dediğiniz bir dönem yaşıyorsunuz. E, bunu gerçekleştirmeyin. Yani yapacağınız işler için biraz önce söylediğim gibi hayatın akışına bırakın kendinizi. Ne yapmanız gerekiyorsa siz biliyorsunuz. E, eyleme geçin. Eyleme geçtikten sonra sonucunu görün diyor. Bakın açık iletişim kurun. Kafanızdaki soru işaretlerini kaldırmanızın en iyi yöntemi açık iletişim kurarak sorularınıza cevap aramaktır arkadaşlar. O sorularınıza cevap aradığınızda zaten sonucu bulursunuz. Yani şunu düşünün arkadaşlar. Ben ne yapmak istiyorum? Doğru yolda mıyım?
Yaptıklarımla ilgili bana kar getirecek şeyler, olumsuzluklar neler olacak? Bunları bir kağıda yazın, bir düşüncelerinizi, netliklerinizi bir yazın bakalım. Hatta kağıda döktüğünüzde bazı şeyleri gözünüzün önünde olduğu için arkadaşlar çok daha net görürsünüz. Hedefleriniz neler? Nereye kadar yol almak istiyorsunuz? Belli bir süre sonra kendinizi nerede görüyorsunuz? Ee, ama bunu yapmadığınızda ne olacak? Yani hayat hep böyle mi devam edecek sizin için? Ee, canınızı sıkan şeyler neler? Bunları lütfen bir kağıda dökün. Çok daha net sonuçlara ulaşırsınız. Bakın işte zaten uykusuz geçen geceler, kendi farkındalıklarınızın farkına varamamak, ay bir tarafta, siz bir tarafta uyuyamıyorsunuz ama ışıklar içerisindesiniz arkadaşlar. Sadece ışığı görmek, sadece kafanızı kaldırmak gerekiyor burada bakın. Kafanızı kaldırdığınızda sizi bekleyen şeylerin neler olduğunu, zorlukların da nasıl üstesinden geleceğinizi görüyorsunuz. Burada çok net onu söylüyor arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, dediğim gibi birbirimize destek olma zamanı olduğu için manevi anlamda elimden geldiği kadar sizlere bu şekilde kartlarla, sembollerle yardımcı olmaya çalışacağım. Ee, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Benimle kalın. Hoşça kalın.